E, yani bu birçok boyutuyla tartışılıyor, Kürtler arasında tartışılıyor. Ama hem Sayın Öcalan hem P K K'nın e, kongresinde e, topluma deklare ettiği, kamuoyuna deklare ettiği içerikte de görüldüğü gibi aslında bunun yeni bir başlangıç olduğunu, özellikle demokratik toplumun inşasında e, bu sürece büyük bir rol ve misyon verildiğini, e, değişim dönüşümünü bu anlamda yaşayabileceğini, e, bizim de H D K olarak hem bu sürecin gelişmesinde hem bu sürecin e, pratiğe geçmesinde e, büyük bir rol ve misyon yüklendiğimizi belirtebilirim. Halkların Demokratik Kongresi tam da aslında rol ve misyonu Türkiye'nin barışı, Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokratik toplumun inşasında e, rol oynayabilecek bir zemine sahiptir. İçinde çok farklı siyasi e, kurumları, halkları, temsiliyetleri, inançları, ekoloji e, gruplarını temsil eden bir yapıya sahip. Biz de bu süreçte, özellikle önümüzdeki süreçte Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrıya, demokratik toplum çağrısına H D K'nin bu anlamda cevap olabilmesi ve e, demokratikleşmenin sağlanabilmesi, Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokratik toplumun inşasına H D K olarak biz bu sürecin öncüsünü yapacağız. Özellikle sahada, pratikte, halkla iç içe bu süreci tartışarak bu anlamda öncülük misyonumuzu oynayacağız. Tabii bu e, çağrı bizimle birlikte, az önce dediğim gibi asıl işte devlette yapılan bir çağrı ama onunla birlikte bize yapılan bir çağrının yanında Türkiye Sosyalist Hareketi'ne, aydın yazarlara, kadınlara, gençlere, toplum farklı kesimlerine, herkese bu anlamda bir çağrı var. Türkiye'de kim bu anlamda işte Türkiye'nin antidemokratik yasalarından, hukuksal sorunlarından, e, dilsel, kültürel, her alanda işçi sınıfın yaşadığı olduğu bütün sorunları yaşayan herkesin bu sürece sahip çıkması, bu sürece destek vermesi gerekiyor. Biz de bu süreçte hem dediğim gibi halkla buluşan, halkla bu süreci öğren, halkla bütünleşen, halka bu anlamda hem öncülük yapan, hem sürece katan ve halkla birlikte tartışarak Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokratik toplumu bu anlamda inşa edeceğiz. Kürtler dil dediğinde karşısında e, argüman olarak işte silahlı mücadeleyi, işte e, şiddet. Kürtler hukuk dediğinde şiddet ve silahlı mücadele gerekçe gösterilirdi. Kürtler Sayın Öcalan'ın özgürlüğünde, tecrit politikalarına bahsettiğinde bu öne çıkarıldı. Kürtler hak hukuk mücadelesi verdiğinde bu öne çıkarılırdı. İşte yine bununla birlikte Türkiye'de temel sorunların yaşandığı, işçi sınıfının bu anlamda hakkını talep ettiği, bu, bununla bağlantılı olarak önüne farklı durumlar çıkar, çıkarılıyordu. Dolayısıyla bugün P K K'nın kendi feshetmesiyle birlikte, Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrıyla birlikte aslında bu bütün gerekçeler ortadan kaldırılmış oluyor. Yani devletin şimdiye kadar Kürtleri tanımama meselesi, hak hukuk mücadelesinde dilsel, en doğal haklarını bile inkar eden ya da iradesine, belediyelerini seçmiş olduğu belediyelerine kayyum atayarak üç dönem Ya, e, kazandığı belediyeye kayyum atayarak oradaki hakkının gasp edilmesi, iradesinin yok sayılması ve seçmiş olduğu milletvekillerinin cezaevlerine atılarak, e, e, dokunulmazlıklarının kaldırılarak ya Sayın Öcalan üzerinde çok e, büyük bir tecridin, tecrit politikasının yürütüldüğü, bütün bu gerekçeleri şiddete bağlayan bir devlet gerçekliği, bir iktidar gerçekliği vardı. Şimdi Sayın Öcalan bu gerekçeyi ortadan kaldıran bir süreç başlattı. P Y K de buna destek vererek aslında kendini feshederek bu sürecin bundan sonraki o gerekçeleri elinde alarak bütün bir bütüne sorumluluğu şu an devlete yüklemiş oldu. Bu anlamda e, Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, onunla birlikte bir e, yasal düzenleme, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, dil, kültürel haklar bir an önce e, atılması gereken adımlardır. Bununla birlikte halen cezaevlerinde hasta tutsaklara bile dönük halen bir şey gelişmemiş. Bir an önce hasta tutsaklara dönük yasal bir düzenleme yapılması gerekiyor. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, e, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, yasal çerçeve, e, kanunlarda değişiklik, eşit vatandaşlık, bunlara benzer iradesinin tanınması. İnançsal anlamda Alevi vatandaşlığın yaşamış olduğu temel sorunlar var. Ekonomik olarak Türkiye halklarının yaşamış olduğu sorunlar var. İşçi sınıfının yaşamış olduğu sorunlar var. Bunların çözümüne dönük de devletin, iktidarın bir an önce buna dönük de adım atması gerekiyor. Yani bir tarafta sorumluluk bize düşüyor. Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokratik toplum inşası, biz bu süreci hızlı bir şekilde başlatıp buna cevap olacağız. Ama bununla birlikte devletin de atması gereken adımlar da halen duruyor. Buna dönük de hiçbir adım atılmamıştır. P Y K hem sürecin iyi niyetini, bu anlamda irade ortaya koyan bir e, süreci başlatmış oldu. Ama devletin de bu anda somut adımlarını artık hızlı bir şekilde atması gerekiyor. Toplumun örgütlenmesi ve öz savunması ger- gerçek, e, geliştirmesi kendini örgütleyerek bu anda ger- gerçekleşebilir. Yine Sayın Hoca'nın üzerinde durduğu komünal demokratik toplum inşasını biz bunu e, yerelde, özellikle Kürdistan kentlerinde ve Türkiye'de de e, meclislerle, işte komün, mahalle komünleriyle birlikte bu süreci başlatacağız. Bundan sonraki mücadele alanı, yeni bir süreç denilen de tam da budur. Toplumun kendini örgütleyebilmesi, kendini öz savunmasını gerçekleştirebilmesini, öz iradesini gerçekleştirebilmesi. Bu anlamda da kadınlar, gençler, toplumun bir bütünü. Kürdistan'dan başlayarak Türkiye kentlerine bu anlamda H D K'nin oynayacağı rol ve misyon çok önemlidir. İşte burada meclisler inşa ederek, ilçelerde, mahallelerde e, halk meclislerini oluşturacağız. Bu önümüzdeki süreçte e, hızlı bir şekilde başlayacak. İlçe meclisleri, mahalle komünleri bunu hızlı bir şekilde örgütleyerek biz bu sürece bu şekilde cevap bulma e, noktasında bir irade ortaya koyacağız. Ama tabii e, buna bir bütünen toplumun örgütlenmesi gerekiyor. Yani gençlerin buna dahil olması, kadınların buna dahil olması, toplumun bir bütünen kendisini demokratik toplum inşası çerçevesinde bu sürece dahil olursa biz de çok güçlü bir şekilde demokratik bir toplum, demokratik bir Türkiye gerçekliğiyle bunu bütünleştiren bir sürecin öncülüğünü yapacağımızı belirtebilirim.